Gökyüzü loş, sokaklar boş. Vakit ya akşama yakın ya da sabaha. Bir tarafta tan ağrıyor, diğer tarafta gün kalkacak gibi şaha. Yokluğunda sol yanım ağrıyor, bu sızı dert içime ve şafağa da sığmıyor. Birazı sabaha taşıyor, birazı geceye. Acep bu cefa biter mi seneye? Bir adım ötesinden haberim yok. Ben yollardayım, gittiğim yerlerde yağmur çisil çisil. Geçtiğim yerlerde çoktan dindi. Bu sözlerim sitemden değil, senin sevgin gönlüme yağdı. İki vakit arasında yürüyorum. Sırtımı güneş yaktı, gözlerimi karanlık. Sorma nerede aydınlık. Tek yıldızım var, onunla önümü görüyorum. Yolu yordamı yok bu sevdanın. Bir yıldız için güneşe geceyi çektim, aya perdeyi. Koyu renklerde anıyorum maviyi. Her şeyi yarım yaşıyorum. Bir yanım sende kaldı, bir yanım darda. Ben yollardayım, yağmur da yağdı, kar da. Üşümüyorum, merak etme. İçimi şu tiryaki sözle ısıtıyorum. Ben seni çok seviyorum.